Selamlar EAFC 25'te yeni sezonda Süper Lig'e hoş geldiniz. 2025-2026 sezonunu EAFC 25'te sizlerle birlikte oynayacağız. Kariyer olarak ilerleteceğim gençler. Bunun dışında FC 26'da aslında Galatasaray'la kariyer yapacaktım. Büyük ihtimalle FC 26'da eğer aksilik çıkmazsa Galatasaray kariyerini orada yaparım. Bunun dışında alt liglerden de takımlarla da kariyer yapmaya çalışırım ve ligini çekerim. Kariyer uzun sürdüğü için. Olabildiğince bol bol kanala video atmaya çalışacağım. Yeni sezon özellikle. İşte kariyer olur, lig olur. Sonrasında Rebuild'lar olur, Success'ler olur. Olabildiğince videolarla karşınızda olmaya çalışacağım. Umarım düşündüğüm gibi olur diyorum ve bu videoda sizlerle birlikte Galatasaray'la kariyere başlıyoruz efendim. O zaman hazırsanız haydi Galatasaray'la kariyer bölümümüze geçiyoruz. Evet, önce kadroya şöyle göz atacağız oyunculara ve kadro merkezinden başlayalım efendim. Enes Emre Büyük diye bir oyuncu var. Günay Güvenç kalede. Ekstra olarak biz tabii kaleci transferi yapacağız. Batuhan Şen, Cankat Yılmaz, İsmail Jakobs, Eren Elmalı, Kazımcan Karataş, Arda Ünyay, Davinson Sanchez, Abdülkerim Bardakçı ve Carlos Cuesta. Carlos Cuesta'yı ben transfer listesine ekleyeceğim. Victor Nelsson zaten Hellas Verona'da, Metehan Baltacı, Ali Yeşilyurt, Kaan Ayhan, Frankowski biliyorsunuz Rennes'e gitti. Jelert var. Ali Tarap Bülbül, Ali Turap Bülbül bu arada yanlış söyledim. Mario Lemina, Torreira, Eyüp Aydın, Efe Akman, Ahmet Kutucu'yu da ben transfer listesine ekleyeceğim. Görmek istemiyorum. Çok beğendiğim bir futbolcu değil. Berkan Kutlu, Gabriel Sara, Gökdeniz Gürpüz, Sıraçhan Nas, Ali Efe Çördek, bazı oyuncuları, genç oyuncuları ben de biliyorum. Leroy Sané'miz var. Roland Sallai, Zaniolo, Yunus Akgün, Yusuf Demir, Barış Alper Yılmaz, Berat Luş, o da Esenler Erokspor'daydı. Eren Aydın, Mauro Icardi, Victor Osimhen ve Halil Dervişoğlu'nu da Çaykur Rizespor'da. Halil Dervişoğlu'nu Çaykur Rizespor'a komple vermemişiz herhalde. Kiralık olarak mı geri dönüyor? Aynen, kiralık olarakmış burada. Evet, baktığımızda kadro bu şekilde. Ben Cuesta'yı düşünmediğimi söylemiştim zaten. Beğenmiyorum gerçekten de. Sonrasında fayda olduğunu da düşünmüyorum. Aynı şekilde Ahmet Kutucu'nun da fayda katkı sağladığını düşünmüyorum. Galatasaray'da iyi bir topçu olduğunu düşünmüyorum bu iki oyuncuyu. O yüzden onları transfer listesine ekledim. Gerçek hayatta şu an konuşulan isimler var. Biliyorsunuz kaleye Ederson durumu var. Hala devam ediyor. Manchester City Donnarumma ile anlaşıyor, anlaşmıyor falan filan vesaire. Yine Ederson şu an çektiğim saat içinde, gün içinde videoda yani yine Ederson söyleniliyor. Sonrasında Bissouma atağı var Galatasaray'ın. Oldukça yakın anlaşılmıyor diyor ve Bissouma durumu var. Sonrasında transfer listesinde şu anlık bu iki oyuncuyu daha net duyuyorum. Stoper olarak Manuel Akanji düşünülmüştü ama Manuel Akanji de sanırım gelmek istemiyormuş, sıcak bakmıyormuş. Ben aslında kendi kafama göre ilerleyecektim ama hani gerçek hayattan da esinlenmek için Ederson, Bissouma, Manuel Akanji'yi almayı düşünüyorum. Zaten Galatasaray'da eksik kaleci, sonrasında bir stoper, Avrupa Kupası için, Şampiyonlar Ligi için, Avrupa Kupaları için daha doğrusu. Sonrasında sağ bek, bekimiz yok. Sağ bek niye yönetimimiz bek almıyor bir türlü. Sağ bek ve orta saha aldığımızda bence yeterli olacaktır. Zaten ileri uçtaki atak oyuncularımız gayet başarılı diye düşünüyorum efendim. Bu yüzden ben transferlerde listemde bu 3 mevkiye takviye yapacağım. Bundan sonrasında takviye yapmayı düşünmüyorum. O zaman ben transfer listemi oluşturayım. Ardından sizlerle devam edelim. Geldik transfer listesine. Gördüğünüz üzere zaten bahsetmiştim. Ederson kalede, sonrasında Manuel Akanji ve Singo'yu unutmuşum bu arada. Singo da gerçekten de ikide bir anlaşmaya yakın olarak söyleniyor. Şu durumlarda çok sıklıkta Singo, Bissouma ve Ederson ismi geçiyor. Akanji dediğim gibi sıcak bakmıyormuş. Bissouma yaklaşıyor ve bek olarak da aslında Singo bek olarak da oynuyormuş. Sağ bek olarak da oynuyormuş ama ben yine de bir bek almak istedim. Gittim abartmayarak Diakite'yi, Bafode Diakite'yi seçtim Bournemouth'taki. Onu almayı çalışacağım efendim. Bu 5 oyuncuyla anlaşma sağladıktan sonra videoya devam ederiz. Ben bu 5 oyuncu yeterli olacak diye düşünüyorum. Uçmaya gerek yok diye düşünüyorum ve şimdi teker teker transferleri gerçekleştirelim. Evet, ilk transferimizi gerçekleştirmiş olduk. İlk transferimizde kaleci Ederson oldu. Kaleye takviyeyi yaptık. Ederson çok konuşuluyor. Bakalım gerçek hayatta da gelecek mi? Çok aslında atak olarak dışarı çıkan bir oyuncu. Özgüveni yüksek olduğu için hatalı goller yiyor. Manchester City'de hatalı golleri var. İyi oyuncu ama o özgüvenden dolayı hatalı goller yiyor. Umarım Galatasaray gelirse de sıkıntı çıkarmaz. Şu an oyunda bile inşallah sıkıntı <laughs> çıkarmaz diyorum ve Ederson'u kadromuza kattık efendim.
İkinci transferimiz de Manuel Akanji oldu. Singo ile bir anlaşamadık ama ileride yine ona bir transfer teklifi göndereceğim yine Singo'ya. Manuel Akanji şu anlık ikinci transferimiz oldu. Aslında ikinci transferim Singo'ydu. Gerçek hayattaki gibi şey olsun istedim ama gerçekleşti. Manuel Akanji de geldi. Ederson'dan sonra Manchester'den ikinci transferimiz ve Akanji de formasını giydi. Hoş geldin diyoruz Manuel Akanji'ye. Üçüncü transferimiz de Bafode Diakite oldu efendim. Bissouma'yla ve Singo'yla para konusunda anlaşamadım. O yüzden onunla tekrardan görüşmelere gideceğiz. Okan Buruk geldi. Telefonum var kusura bakma dedi. Hemen bir selamını çaktı gitti Okan Hoca. Evet. Sağ bek olarak düşündüğüm stoper mevkisinde de oynayan Bafode Diakite'ye de hoş geldin diyoruz. Ve sonunda Singo'yla da el sıkıştık efendim. Yeniden transfer ettik. Bu arada Carlos Cuesta için Boca Juniors teklif gönderdi. Onunla da 3 milyon 950'ye anlaştım. Yani Cuesta'ya giderse iyi olacak. Gayet iyi bir paraya verdiğimi düşünüyorum. Cuesta'ya da bakalım bir sorun çıkmazsa. Ve Singo'ya da hoş geldin diyoruz efendim. Evet, son transferimiz de artık geldi. Bissouma. Onu da transfer ettik sonunda ve transfer dönemimizi artık kapatabiliriz. Kalecimizi aldık. Bek aslında var ya, Diakite bek ama orada ünlem gösteriyor. Singo da bek oynayabiliyor. Singo'yu koydum. O da ayrı bir dert. O da bek özelliği var. O da ünlem gösteriyor. İlginç bir şey oldu. Yani bek alsam mı diye düşünüyorum da iyice tuhaf bir hal aldı. Evet, transferle gerçekleştirdikten sonra da gördüğünüz üzere kadromuz bu şekilde oldu. Tekli forvet şeklinde de oynayabiliriz. İleride Icardi koyup iki forveti de geçebilirim. Galatasaray gibi. Şu anlık ilk 11'e değişen tek isim burada gördüğünüz gibi Wilfried Singo. Dediğim gibi sağ bek oynayabiliyor ama ünlem işareti veriyor. Hadi dedim Diakite uçmayayım, Diakite'yi alayım dedim. O sağ bek özelliği var dedim. Onu da koyuyorum efendim buraya, gördüğünüz gibi o da aynı şekilde eksileri düşüyor. En azından 79'dan 77'ye düşmesi daha mantıklı diye oraya Singo'yu koyuyorum efendim. Abdülkerim Bardakçı'yla da Manuel Akanji'yi değiştirebiliriz aslında ama Abdülkerim Bardakçı da gayet iyi. Sonrasında Bissouma gördüğünüz gibi onu da merkez defans ortası Lemina Torreira ikisini değiştirebiliriz. MO oynuyor ama bizde MO oynayan mevki olmayınca Mesela Sane aynen Sara yer değiştiriyor. Sara orada ünlem vermedi. İlginç. Evet. Bu şekilde bir kadro oldu. Barış Alper Yılmaz son durumlardan sonra pek yani kadroda alınır mı alınmaz mı, gidecek mi gitmeyecek mi diye yani bir durum olduğu için Barış Alper Yılmaz'ı şu anlık yedekte tutuyorum efendim. İleride oyuna koyarım diye düşünüyorum. Cuesta'ya teklif geldi. Eğer kabul edilirse Cuesta'nın transferi gerçekleşecek, göndereceklerim arasında ve Ahmet Kutucu'yu da gönder. Ahmet Kutucu'ya şu anlık bir teklif gelmedi. Ve sezon öncesi turnuvaya da gitmedim. Direkt ne yapacağız? Hemen ilk maçımıza doğru ben ilerleyeceğim. İlk maçımızda kim neymiş? Hemen ona bakalım. İlk maçımızda Ağustos'un birinde Gaziantep Futbol Kulübü ile birlikte olacakmış. Gerçek şey mi? İlk maçta Gaziantep'te, ikinci Fatih Karagümrük'te, üçüncü Kayserispor'la oynadık. Sanırım gerçek mi değil mi bilmiyorum. Şans eseri de gelmiş olabilir. Ayarlanmış da olabilir. Hiçbir fikrim yok. Bu arada Şampiyonlar Ligi'nde de varız. Şampiyonlar Ligi'nde de Barcelona'yı görüyoruz hemen. Barcelona gelmiş. Dinamo Zagreb, Royal Antwerp, sonrasında Bologna, Benfica, Arsenal, Chelsea, Inter diye devam ediyor. Bu şekilde de tablomuzu görmüş olduk. O zaman ben ilk maça doğru geçiyorum efendim. İlerlettiğim bir satış olursa da size bahsedeyim. İşte Cuesta'yı sattık, onu bunu sattık diyerekten. Evet, Carlos Cuesta'yı gönderiyoruz. Bir satış olursa, bir şey olursa size söylerim demiştim. Boca Juniors'la anlaşmıştık. Kendisi 3.950'ye Boca Juniors'a gidiyor Cuesta. Zaten bizim takımda tutmamıştı. Bakalım bunun için bize ne diyecek? İyi bir fiyata mı sattın yoksa kötü mü? Kötü bir fiyata satmış. Mümkün olan en iyi anlaşma 6 milyonmuş. 4 milyon transfer ücreti, piyasa değeri 3 milyon 100'müş. Olsun efendim, çok da önemli değil. Önemli olan kurtulmaktı bence. Evet, geldik ilk hafta maçımıza. Gaziantep Futbol Kulübü'ne konuk oluyoruz efendim. Deplasmandayız ve ilk maçımızı gerçek hayatta 3-0 kazanmıştık. Sonrasında ikinci hafta maçımızda 3-0 kazanmıştık Fatih Karagümrük karşısında ve Kayserispor'u da 4-0 yenmiştik 3 hafta boyunca. Bu arada merak edip gidip hani yapmışlar mı diyerekten fikstüre baktım. Denk mi geldi demiştim biliyorsunuz. Denk gelmemiş. Ardından 2-3 maça daha baktım. Hani gerçek hayattaki fikstür yapılmış. Bu güzel olmuş tabii ki de. Merakımdan baktım ve gerçek fikstürle de ilerlemiş olacağız efendim. Süper Lig'de tabii ki de Avrupa Kupaları, yani Şampiyonlar Ligi gerçek fikstür değil. Ve o zaman ilk maçımıza doğru geçiyoruz. Evet, Kalyon Stadyumundayız ve Süper Lig'in ilk hafta heyecanı bizleri bekliyor. Oyuncular teker teker çıkıyorlar gördüğünüz üzere efendim.
Evet, hakem düdüğü çaldı, mücadeleye ev sahibi Gaziantep Futbol Kulübü başladı. Eren Elmalı Leroy Sané'ye, Sané'den klas bir hareket. Sané, Sané baktı Sané. Sané içeride sadece Osimhen var. Sané döndü dolandı. Şimdi döndü Lemina. Mario Lemina. Açılış yapıyoruz. Mario Lemina bu arada zorlanabileceğim seviyede. Bunu da altını çiziyorum. Hani kolay bir seviyede değil. Zorluğu kendime göre ayarladım. Dünya klasındayım. Dünya klasında oynamıyordum biliyorsunuz. Önceki videolarımı bilenler olur. Zorluyordu beni. O yüzden zorladığı için dünya klasında başladım mücadeleye. İşte burada Leroy Sané çekti. Sağ sol yaptı. Osimhen içerideydi tek başına ama Lemina da desteğe geldi ve Lemina'nın düzgün vuruşuyla Galatasaray 1-0 öne geçiyor deplasmanda. Özçiçek döndü Kozlowski. Kozlowski Bacuna, Ndiaye. Şimdi bir vuruş. Sanchez önünü kesti. Abdülkerim derken bir vuruş. Kaleci Ederson izin vermedi. İlk kurtarışını yaptı. Tekrar göreceğiz Ederson'un kurtarışını. Çok rahat. Oyuncular basmıyor. Taktiksel savunmada mı kaldı acaba? Ndiaye. Kerim Bardakçı, Eren Elmas. Şimdi bir şut. Oo, tehlikeli geldi ama çok az farkla top kaleyi sıyırdı geçti. Sara Osimhen'e. Osimhen Yunus Akgün'e. Yunus. Yunus. Yunus baktı içeri, Osimhen var. Osimhen'in vuruşunda kaleci Diodis izin vermedi. Sane. Özçiçek. Lungoyi döndü. Lungoyi'nin şutu. Çek. Lungoyi. Boateng. Boateng'in pası Sorescu'ya. Sorescu baktı. Sorescu vuruş ve gol. Gaziantep Futbol Kulübü eşitliği getiren golü kaydediyor. Ev sahibi ekip. Sorescu'nun eşitliği getiren golünü tekrar seyrettik. Sara. Lemina. Mario Lemina. Sara. Torreira. Gabriel Sara. Lemina. Lemina yine baktı. Lemina! İlk yarıdaki gibi Lemina. Olmadı bu sefer. Niye koşmadı o adam benimle anlamadım. Boateng. Boateng. Boateng vurdu, kaleci Ederson. Sara'ya. Sara döndü. Lemina bir forvet gibi Lemina yine vurdu. Kaleci izin vermedi. Singo döndü Sara. Sara. Sara.
Sara Osimhen'e, Victor Osimhen 90+1, Victor Osimhen gol atıyor ve zafer golü oluyor. Victor Osimhen'in 90+1'de attığı bu gol. Gaziantep Futbol Kulübü ev sahibi ekip yıkıldı. Bu golden sonra sana taktiksel savunmada mı oynatıyor nedir? Ona bir bakmam lazım. Eski savunmaya çekmem lazım. Osimhen'in golünü tekrar tekrar seyrediyoruz. Bir an berabere bitecek herhalde maç dedim ama Victor Osimhen sahnede. Evet, dakika 90 artı 1 verilmişti ve uzatma dakikasında golü yazdık. Bu çok iyi oldu tabii ki de bizim için. Ve hakemin son düdüğü de geliyor artık. Santra yapmasına bile gerek yoktu aslında. İlk maçımızı kazanıyoruz. Güzel oluyor bizim için. 2-1 kazanan taraf oluyoruz. Burak Yılmaz mıydı o başındaki? Gaziantep Futbol Kulübü'nün başına gelmişti. Yanlış hatırlamıyorsam eğer Burak Yılmaz eski bir Galatasaraylı'ya karşı kazanıyoruz deplasmanda. Ve videomuzun da burada sonuna geliyoruz. Galatasaray kariyerine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.